Arkadaşlar herkese merhabalar. yirmi bir Kasım Cumartesi iddaa tahminlerini sizlere paylaşmıştım. üç tane kupon vermiştim. İlk kuponumuz kazandı. Gençler Birliği Fenerbahçe maçına Fenerbahçe kazanır demiştim. Ve beş birlik skorla Gençler Birliği'ni geçti. Villarreal Real Madrid maçını da iki ekip de formda dedim. İki takımdan da gol bekliyorum dedim ve maç bir bir bitti. Karşılıklı gol var bahisini verdim. Bu tahminim de geldi. İlk kuponumuz tuttu. Ama ne yazık ki ikinci kuponumuzda Beşiktaş Başakşehir maçına Başakşehir kazanır demiştim bir doksan orandan. Maçın bu dakikası itibariyle, dakika altmış itibariyle Beşiktaş iki sıfır önde. Tabii futbol bu, dönebilir ama çok zor. Artık ben yattı gözüyle bakıyorum bu maça. Umarım diğer kuponumuz Tottenham Manchester City ve Hertha Berlin Dortmund'da oynamış olduğumuz kuponumuz da kazanır. iki, üçte iki yaparız. Bugün üçte iki ile kapatırız. Ben yirmi iki Kasım iddaa tahminlerini vermek için e, sizlerleyim. yirmi iki Kasım Pazar gününe dair dört tane maç çıkardım ve iki kupona böldüm. İkişerli maçlarla iki kupona böldüm ve bu tahminleri sizlere paylaşmak istiyorum. Bir tane maçım e, Süper Lig'den, bir tanesi İngiltere Ligi'nden, bir tanesi <clears throat> İtalya Ligi'nden, bir tanesi de e, Gent Ç- pardon arkadaşlar. Bir tane maçta Belçika Ligi'nden arkadaşlar. Tahminlerimi paylaşacağım sizlere. Şimdi ilk olarak Antalyaspor Alanyaspor maçından başlamak istiyorum. Antalya derbisi. Antalya e, Antalya ta, e, takımıyla bir ilçesi olan Alanyaspor karşı karşıya geliyorlar. Alanya çok iyi formda durumda. yedi maçta beş galibiyet iki beraberlik almış ve kalesinde sadece üç tane gol görmüş. E, Antalyaspor ise bu sezon e, kötü gidişattaydı. Teknik direktör değişikliğine gitti ve Ersun Yanal'ı e, getirdiler. Ben Ersun Yanal'dan Antalya'ya çok katkı sağlayacağını düşünüyorum. Antalyaspor'a çok katkı sağlayacağını düşünüyorum. Hücum futbolu oynatan bir teknik direktör. Hücum futbolunu seven bir teknik direktör. Ve Antalya'da da hücumda gerçekten etkili oyuncular var. Podolski gibi, Nuri Şahin gibi, ileride Jahovic gibi etkili oyuncuları var Antalyaspor'un. Ben Ersun Yanal'ın başarılı olacağını, Antalyaspor'da başarı getireceğini düşünüyorum. Alanya zaten çok formda arkadaşlar. Antalya derbisi dediğim gibi. Daha önce oynanan Temmuz ayındaki maç bu sahada Antalya'nın sahasında bir sıfırlık Antalyaspor galibiyetiyle tamamlanmış. Ama e, tabii e, geçtiğimiz sezon da formdaydı Alanya. Erol Bulut'la çok formdaydı. Bu sezonda ayrı bir e, form grafiği var. Çok formda görünüyor. Antalya'nın düşüş yaşadığı için ben bu maçta arkadaşlar taraf bahisini önermiyorum. Antalya bir sürpriz yapabilir. Bu yüzden taraf bahisini önermiyorum. Alanya'da kazanabilir. Yani taraf bahisinde bir e, tam bir net e, tavrım yok. Berabere de bitebilir maç. Benim bu maçtaki tahminim her iki takım da gol atar arkadaşlar.
bir elli iki orandan karşılıklı gol var bahisine yöneldim ben bu maçta. Her iki takımdan da gol bekliyorum. Derbi müs- müsabakası. Seyir zevki yüksek bir maç bekliyorum. Al- Alanyaspor formda, Antalya'da Ersun Yanal'la bir e, reaksiyon gösterecektir ve e, gol bulacaktır. bir elli iki orandan karşılıklı gol var diyorum arkadaşlar. İkinci maçım saat e, yirmi on beşte başlayacak. Belçika Ligi'nden Charler, e, Charleroi Gent maçı arkadaşlar. E, Gent bu sezon kötü. E, lig itibariyle baktığımda galibiyet sayısı on iki maça göre dört galibiyet almış, yedi mağlubiyeti var. E, ev sahibi ekip ise yedi galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet almış. Bu sezona bomba gibi başlayan bir takım. Geçtiğimiz sezon e, buralarda değildi ev sahibi ekip. Bu iki takım arasında oynanan son maça baktığımda Mart ayında dört birlik ev sahibinin galibiyetiyle tamamlanmış Gent'in sahasında. Form durumunda gollü geçen maçları görüyorum ben. Bol gollü maçlar olmuş arkadaşlar. Ee, bu maçta da ben benzer bir e, tablo bekliyorum. Taraf bahisini önermemekle birlikte bu maçta da iki buçuk üst bahisine yöneldim ben. bir kırk orandan bu maçtaki tahminim iki buçuk üst arkadaşlar. Gollü bir müsabaka bekliyorum. Gent'ten de gol bekliyorum. Ev sahibinde gol atacağını düşünüyorum ve gollü bir müsabaka bekleyerek üç tane gol bekliyorum bu maçtan. bir kırk orandan iki buçuk üst diyorum arkadaşlar. Bu e, Antalyaspor, Alanyaspor, e, Charleroi Gent maçını bir kuponumda oynadım arkadaşlar. İkinci kuponuma geçelim. Liverpool Leicester maçı e, İngiltere Premier Lig'den. Leicester formda ekip. Son maçlarına baktığımda full galibiyet almış. Liverpool da aynı şekilde formda ama Liverpool'da ne yazık ki def- defans hattında çok eksik var. Defans hattı tamamen dağıldı. E, sakatlandı. Van Dijk, Arnold e, sakat. Defansta çözüm bulamıyorlar. E, stoperler sıkıntılı. Devre arasında sanıyorum ki bir transfer gerçekleşecek. Stopere bir transfer gerçekleşecek. Çünkü en iyi oyuncusu Van Dijk'ı kaybetti Liverpool. Ve bu yüzden biraz düşüş yaşayacağını düşünüyorum. Son maçında da e, Manchester City ile berabere kaldı. Defans hattında problemi yaşadığı için kalesinde gol görebiliyor. Leicester da aynı şekilde e, gol atmakta zorluk çekmiyor. Kalesinde de gol görüyor arkadaşlar. Zorlu bir maç, e, bir derbi müsabakası. Liverpool galibiyetine bir altmış yedi, beraberliğe üç altmış, Leicester galibiyetine üç yirmi beş oran açılmış. Ben bu oranlarda taraf bahisini önermiyorum. Dediğim gibi Liverpool kazanabilir ama Liverpool'da eksik çok arkadaşlar. Defans hattında eksik çok. Sanırsam Salah'ın da koronavirüs e, testi pozitif çıktığı için bu maçta oynayamayacak diye biliyorum. İleri hatta da problem yaşayabilir Liverpool. Bu yüzden e, Leicester'da reaksiyon gösterir. Ben bu maçta karşılıklı gol var bekliyorum arkadaşlar. Her iki takımdan da gol bekliyorum. Liverpool'da gol atar, Leicester'da gol atar arkadaşlar. Karşılıklı gol var bahisini sizlere vermek istiyorum. Aynı şekilde üstte de taşınır. Üstün oranı da aynı bir kırk iki oranı. Üstte de taşınacağını düşünüyorum. Ama ilk tahminim bugün e, Villarreal Real Madrid maçında olduğu gibi de olabilir. bir bir bitebilir maç. Bu yüzden karşılıklı gol var bahisine yöneldim. Ben bir kırk iki orandan karşılıklı gol var diyorum.
Ee, son maçım Napoli-Milan. Yine bir derbi müsabakası. Pazar gününe derbiler yığılmış arkadaşlar. Derbileri seçtim. Güzel tahminler oluşturdum. Analizlerimi tamamladım. Eksikleri kontrol ettim. Tabii ki buradan eksikleri sizlere e, kısım kısım veriyorum ama ben tüm eksikleri, tüm e, analizleri yaptıktan sonra e, net tahminlerimi paylaşıyorum arkadaşlar buradan. Milan lider durumda. Mağlubiyeti bulunmayan bir takım. Napoli e, beş galibiyet iki mağlubiyet almış bir takım. İki takım da formda. Milan biraz düşüş yaşamış olsa da son maçlarında şu şekilde baktığımda son Hellas Verona beraberliği ve e, Lille üç sıfırlık e, mağlubiyet biraz düşüş yaşamış olsa da Milan'da toparlayacağını düşünüyorum. Milan'ın e, İbrahimovic gibi bir faktörü var. otuz sekiz yaşında olmasına rağmen muhteşem oynayan bir oyuncu. Milan'la e, Hakan Çalhanoğlu da milli oyuncumuz Hakan'la çok iyi uyum yakalayan bir e, futbolcu. Bu yüzden ileri hatta da çok iyi oyuncuları var Milan'ın. Napoli'nin de kuşkusuz e, ileride çok etkili oyuncuları var. Son maçına baktığımda son iki maçı da bir bir ve iki ikilik skorlarla tamamlanmış. Beraberlikle bitmiş bir maç. Gollü geçiyor bu iki takım arasındaki maçlar. Form grafiğinde de görmüş olduğunuz gibi son maçları gollü geçen bir Milan var. Napoli'nin biraz kısır geçse de Milan'ın etkili e, ayakları var. Gol yemekte de e, kuşkusuz Milan e, zorluk çekmiyor. Gol yiyor yani. Defansta sıkıntılar yaşıyorlar. Napoli galibiyetine bir doksan beş, beraberliğe üç otuz, e, Milan galibiyetine iki yetmiş beş oran açılmış. Taraf bahisini önermiyorum. Eski oranlar olmuş olsaydı bu maça birden sıfır derdim. Genelde bir doksan beş oran, e, oranlarda bir doksan beşe iki yetmiş açılan oranlarda birden sıfır oluyor. Deneyebilirsiniz. birden sıfır olabilir bu maç. E, hani sürpriz deneyen arkadaşlar için oranını göstereyim. Benim kendi, e, kuponumda oynadığım tahmin değil ama sürpriz olarak sizlere vermek istiyorum. Şu şekilde şuradan, e, göstermek istiyorum birden sıfırın oranını. birden sıfırın oranı arkadaşlar on bir oranı var. E, sistem kuponlarında denemenizi tavsiye ederim. birden sıfır olabilir yani, güveniyorum bu maçta, sezgilerim o yönde. Bu maçtaki tahminim de arkadaşlar karşılıklı gol var bahisi bir kırk iki orandan, aynı şekilde az önceki Liverpool maçı gibi bir kırk iki orandan karşılıklı gol var bahisini sizlere vermek istiyorum. Napoli'den de gol bekliyorum. Milan'da, e, gol atacağını düşünüyorum. Her iki takımdan da gol bekliyorum. Seyir zevki yüksek bir maç bekliyorum. Kısır bir maç olmaz umarım. Pozisyonu yüksek olan maçlarda gol de çok oluyor arkadaşlar. Ve karşılıklı gol var bahisini bir kırk iki orandan sizlere paylaşmak istiyorum. Toplam dört tane maç verdim. iki iki böldüm arkadaşlar. Umarım kuponumuz tutar, kazanmaya devam ederiz. Sizlerle birlikte, öğrenci kardeşlerimle birlikte, paraya ihtiyacı olan arkadaşlarımla birlikte kazanç sağlarız. Kazanmaya devam ederiz. Tek amacım sizlere kazandırmak arkadaşlar. Başka bir amacım, gayem yok. Tabii ki katılda da, e, sorular geliyor arkadaşlar. Katıla gelmek zorunlu değil ama gelen arkadaşlara da hakkını sonuna kadar veriyorum yani. Verdikleri paranın hakkını vermek için çabalıyorum. Gerek yurt dışından gelen tahminleri, gerekse, e, kendi yaptığımız analizleri katıl butonundan veriyorum.
Yurt dışından genelde kart ve korner bahisleri geliyor. Onlar yüzde doksan beş oranında kazanıyor. Onları V I P grupta veriyorum. V I P'ye gelen arkadaşlar bir iki günde amorti eder paralarını ve kazanacakları geriye kalan sürede kazanırlar. Bir aylık oluyor arkadaşlar katıl. Ee, ücreti ödedikten sonra bir ay e, katılda kalıyorsunuz. Tabii sonradan iptal ederseniz iptal ettikten sonra e, ş-, iptal ettikten sonra bir daha üye olan, olmuyorsunuz. Yani paranız kesilmiyor. Katıla gelmenizi tavsiye ederim. Hepinize bol şans diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Umarım kazançlı bir pazar geçiririz. Görüşmek üzere arkadaşlar.